Evet, on beş saat süren bir yolculuğun ardından Bursa Gemlik Otogarı'na indik şu an ve e, buradan da TOGG fabrikasına arabamızı almaya geçeceğiz. An be an gelişmeleri bildireceğim size. Evet, şu an bekleyen araçlar arasında bize ait olan aracımız, yani plakamızı arıyoruz. Bakalım bulacağız inşallah. Evet, şu an TOGG teslimat merkezindeyiz. Ee, saat onda teslimat başlıyormuş. Biz Adana'dan geldiğimiz için vakti tam ayarlayamadık. Saat onu bekleyeceğiz. Bizi çok güzel bir bekleme odasına aldılar. Ee, şöyle göstereyim. Şu an bekliyoruz. Aracımızı teslim alırken de videonun devamını çekeceğiz. Şöyle. Evet, şu an şarj ediyoruz. İstasyondayız, şarj ediyoruz. Arabayı kurcalıyoruz, çözmeye çalışıyoruz.